Ay <laughs> canım sağ ol. Koy bakalım domatesi. Ha?
Günaydın.
Günaydın benim yakışıklı oğlum.
Hadi bakalım yüzünü yıkadıysan geç kahvaltına başla.
Ceren'le Çilek nerede? Uyanmadılar mı hala?
Hayır, onlar cezalılar. Ayrıca uyansalar bile utançlarından odalarından çıkamazlar, tamam mı?
Ne cezası? Ne yaptılar ki?
Git de kendilerine sor bakalım. Hem bak bakalım hazırlarsa gelsinler onlar da kahvaltı etsinler.
Hı?
Peki.
Ha bir dakika. Abileri olarak kulaklarını çek. Bir daha anne babalarını üzmesinler, tamam mı?
Tamam baba.
Aferin benim oğluma.
Sadık.
Efendim, ay sakin ol, olur mu çocuğum? E, ne eksik?
Ekmek.
Ay pardon.
Kızlar, ne oluyor ya? Babamlar size niye ceza verdi?
Akşam anneannemle Kendal amca bize gelmiş. E, Eda teyzemle Yavuz abi de burada görünce...
Ee,
Çilek arayıp haber verdi sanıyorlar.
söyledim mi?
Tabii ki hayır.
Nereden duymuş peki?
Bilmiyoruz. Benim de Çilek'i idare ettiğimi sanıyorlar.
Hadi gelin, bizi kahvaltıya çağırıyorlar.
Ben onlarla küsüm. Bana haksızlık ettiler. Gelmeyeceğim. Hı. Gel Çilek gel. Böyle aç aç oturma. Gel.
Hadi bakalım.
<laughs> Ay çok alem.
<laughs> E, ne yapayım ya?
Sabah sabah nereden aklına?
<laughs> Ne bileyim ben.
Günaydın.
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 De, oğlum hadi yavrum.
Getiriyorum.
Tamam canım.
Ya numarayı bir yerden tanıyorum ama hatırlayamadım.
Ver bakayım. Heh. E, efendim buyurun. Aa evet benim. E, evet ben babasıyım. Nasıl? Okulu mu astı? Kaç kere peki? Ha? Üç kere mi? Ya. Tamam. Sağ ol kızım, sağ ol kızım. Yani beni bilgilendirmekle çok iyi ettin yavrum. Heh, güvendiğimiz oğlumuz meğersem neymiş?
E, ne oldu Sadıkçım? Kim arıyor?
Melis diye bir kız. Gurur duyduğumuz oğlumuzun sınıf arkadaşı.
E, ne dedi peki?
Ne mi dedi? Oğlumuz bu sene üç kere okula asmış ve Tuğçe ile gezmeye gitmiş. Onu söylüyor.
Cem? Cem!
Heh. Tamam, yalan söylemeyeceğim. Ektim. Affedersiniz.
Ha, ya ben anlayamıyorum, gerçekten anlayamıyorum. Ya biz mi kötü yetiştiriyoruz yoksa bu zamane çocukların böyle bir tuhaf? Bana bak, sen de cezalısın, anlaşıldı mı? Evde oturacaksın. Tuğçe ile sinemaya minemaya gitmek yok. Eğer çok istiyorsan Tuğçe'yi buraya çağırırsın, anlaşıldı mı? Şekerim. Ben, ben, ben işe giriyorum, tamam mı? Hayatımda ilk defa işe erken gitmek istiyorum. Çünkü burada biraz daha fazla kalırsam kalplerini çok fena kıracağım.
Tamam canım.
Neyse.
Sadıkçım, e, umarım iş yerinde biraz rahatlarsın.
Ne?
Ama e, unutma dün akşam Kendal Bey'le biraz kırgınlık yaşadık.
Evet. Ya
Çocuklar, ilk defa her biriniz bizi bu kadar hayal kırıklığına uğrattınız. Umarım biz evde yokken düşünüp hatalarınızı anlarsınız.
Ama...
Bana bahane uydurmayın. Sakın.
Merhaba komşu.
Ah Suzancığım merhaba, girsene.
Hiç girmeyeyim. Şey diyecektim Betüş, kafeyi açmadan evvel e, alışverişe çıkabilir miyiz senle ben? Hani bu akşam bizim Avni ile evlilik yıl dönümümüz ya. Hani üstüme güzel yeni bir şeyler almak istedim de ben.
Ay o kadar iyi olur ki anlatamam, ben de bir nefes almış olurum. Çocuklar ben çıkıyorum. Biliyorsunuz bugün Firuze ablanız izinli. Lütfen uslu oturun. Hadi canım çıkalım.
İyi hadi gel. Betüş neyin var? Keyifsiz görünüyorsun.
Ay sorma, çocuklarla ilgili anlatırım sonra. Ne oldu? Hatırladı mı evlilik yıl dönümünüzü?
Ya sorma ne demezsin. <laughs> Ona ben hatırlattım. Bu akşama kadar ona müddet verdim. Ya düzelecek ya da bu iş bitecek. Ama yani bu evliliğin hatırına ona son bir defa şıklık yapacağım. Ve kendime bu akşam oldukça özeneceğim Betüş. Hadi çıkalım.
Hadi.
Bir etek beğendim fırfırlı. Bir de degaje yaka.
Allah aşkına hadi gel gidip bakalım.
Ay vallahi.
Suzan perilere bakmayı bırakmazsam beni bırakacak. Ama içim içimi yiyor. Oradalar, burnumun dibindeler. Çok bakmak istiyorum. Ne yapacağım ben? İrademe hakim olamayacak mıyım? Dürbünümden, teleskobumdan, perileri ona kanıtlamaktan vazgeçebilir miyim? Acaba?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.